Evet sevgili izleyicilerimiz, Derik'ten herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugün dün de ekranlarımızda canlı yayında söylemiştik. Yarın Derik Belediyesi'ndeyiz demiştik ve bugün Derik Belediyesi'ndeyiz. Sayın Ramazan Kapar'ın yanındayız. Efendim öncelikle çok teşekkür ediyoruz sizlere bizi ağırladığınız için, kapılarınızı bize açtığınız için ve burada gerçekten çok güzel ağırladınız bize. Çok teşekkür ediyoruz size öncelikle. Kanal PD aracılığıyla neler söylemek istersiniz öncelikle?
Öncelikle ben sizlere teşekkür ediyorum. Tam Mardin'de buraya zahmet edip gelmeniz gerçekten de bizi açımızdan kayda değer önemseyecek bir olay. Yani bu tür yayınların ilçemizde de şey yapılması bizim açımızdan çok iyi olur. O açıdan da hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Yalnızca bunların sıklaşması, yani sürekli gidip gelmeniz daha ve görüşündeyim.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet efendim, Ramazan Kapar kimdir? Biz tanıyoruz.
Evet.
Genelde herkes tanıyor ama tanımayan izleyicilerimiz için bir daha tekrar ederseniz Ramazan Kapar kimdir?
Evet. Evet.
Kendinizden biraz söz eder misiniz?
Evet. Ramazan Kapar 1970 doğumluyum. Derik'te doğdum ve Derik'te büyüdüm. Liseyi, üniversiteyi 89'da İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fizik bölümüne yerleştim. Yalnızca okuyamadığımdan dolayı Dicle'ye geçtim. Dicle Fen Edebiyat Fakültesi Fizik bölümünden mezunum. Evliyim ve 3 çocuk babasıyım. 9 sene öğretmenlik yaptım. 3-4 sene Elazığ'da ve son 5 yılda merkez ve merkeze bağlı köylerde fen bilgisi öğretmeni olarak görev yaptım. Geçen seçimlerde SHP listesinde ancak DTP daha potansiyelinde belediye başkanı seçildim. Ve 5 yıllık belediye başkanlığı süresince de halkıma hizmet götürmekten ne yoruldum ne usandım, götürmeye de devam ediyorum.
Peki efendim, öğretmenlikten istifa ettiniz ve belediye başkanlığını tercih ettiniz.
Evet.
Peki neden öğretmenlikten istifa edip de belediye başkanlığını?
Şimdi ben maddi durumu düşük olan bir devlet memuru, babanın çocuğuyum. Ve ben eğitim sürecinde çok sıkıntılar yaşadım maddi olarak. O açıdan da ben kendimi kurtardım dedim ve kendime bir sorumluluk hissiyle, duygusuyla mücadele ettim. Bu ilçe beni büyüttü. Ben bu ilçe için ne yapabilirim? Yani ilçede kendimi kurtarmam yeterli değil. Çünkü ben burada büyüdüğüm için buranın şartlarını çok iyi biliyorum. Ve o açıdan da öğretmenliği bırakıp, bunun ötesinde de yerel yönetimde iktidara gelen bütün belediye başkanı arkadaşlar yapabildiklerini yapıyorlardı ama gerçekten de yetersizdi.
Yani bir de halkın müthiş bir sıkıntısı, eleştirisi, muhalefeti vardı. Şunu düşündüm, acaba ben bir şeyler yapabilir miyim? Yani bunlar yapamıyor da ben yapabilir miyim? Ve girdim. Çok şey de yaptığıma inanıyorum. Tamamıyla yaptım, hepsini bitirdim diyemiyorum. Ama küçümsenmeyecek boyutta da yerel yönetimde bir çalışma azmi ve kararlılığı içinde götürdüm. Gücüme göre de yaptığıma inanıyorum.
Peki efendim, bu klasik bir hale gelmiş artık. Hani belediyeler bir diğerine devrederken borçlu bir şekilde devrediyor belediyeyi.
Evet.
Siz devraldığınız zaman ne kadar bir borcu vardı belediyenin ve ne kadar bir borç?
Biz devraldığımız zaman genellikle 5 trilyona yakın bir borcumuz vardı.
Derik Belediyesi'nin 5 milyon.
Bunların, evet, Derik Belediyesi 5 trilyona yakın bir borcu vardı. Ha bu borçlar kamu kurum ve kuruluşlar artı esnafların borçlarıydı. Yani bu esnaf borçları 300-400 milyar civarı, diğeri kamu kurumlarına borçlardı. TEDAŞ'ındır, emekli sandığındır, maliyenindir, sosyal sigortalarındır. Bunu 3 seneye kadar belediyenin durumu gerçekten de çok güzeldi. Yani kesintiler falan olmuyordu. Son yıldır %40'lara varan bir kesinti oluyor. Yani örnek vermek, 300 milyar para ödenek çıkıyor. Bu 300 milyarın 100 milyarını el koyuyorlar, 200 milyar belediye takdim ediliyor. Bu da ciddi sıkıntılar getirdi. Ama buna rağmen direndik ve gerçekten de o borçların çoğunu da ödedik. Esnaf borçlarını hemen hemen hepsini sıfırladım. Ve belediye devrettiğim zaman da kesinlikle esnaf borçları yok. Ama kamu kurum ve kuruluşların borçları sadece benim dönemde değil, 80 yıllık belediye tarihinde mevcuttu, olması da gerekiyor.
Genelde zaten klasik olmuş bu artık. Gelen gidene devredip o şekilde.
Devrediyor. Ya ama ben şunu diyorum, yani esnaf borcu yok. Ama kamu kurumları olan borçlarımız var. Onlar var.
Peki efendim, bugüne kadar yaptığınız çalışmalar, bazı çalışmalar, böyle önemli çalışmalar hangileriydi efendim?
Evet.
Derik'te.
Vallahi Derik'in en ciddi sıkıntısı suydu. Ve ben geldiğim zaman 3 tane kuyu çalışıyordu. Ben birebir markaj alarak bütün abonelerime su götürdüm. Yani gerçekten de benim su ekibim ve su ekip amirim takdir ediyorum. Çok başarılı, genç bir elemanımdı. Gece gündüz beraber ortaklaşa biz acaba ilçenin suyunu nasıl arttırırız? Düşüncemiz oydu. Ve biz 3 tane kuyudan 11 tane kuyu yaptık. Yani bütün abonelerimize suyu götürdük. Ama su seviyesi yetersiz.
Yani gerçekten de ilk dönemlerde, ilk iki yıl içinde halk geliyordu, tebrik ediyordu. Ya hoca diyordu, sen suyu niye almadın? Gerçekten de biz 10 senedir, 5 senedir suyumuz gelmiyor. Nasıl geldi?
Daha önceleri su sıkıntısı var değil mi efendim Derik'te?
Su sıkıntı, ciddi boyutta su sıkıntısı vardı. Yani biz az da olsa götürdük. Yani su almayan abonelerimize suyu götürdük. Ama seviyesi azdı. Hala da az. Yani bu sene bile hiç bir de yıl görmediğimiz bir kuraklık var. Hep biz bunu geçici olarak iyileştirdik ama kesin çözümü buluyoruz. Kesin çözümümüz de Hanuk Su projemiz. Hanuk Su projesini 65 milyara biz hibe olarak yaptırdık. Hibe olarak yaptırdık. Şimdi İller Bankası'nda kredi talebinde bulunduk. Kredi talebinde bulunduk ve şuna inanıyorum, seçimden önce, yani bir aya varır varmaz ihalesi yapılıp, yani seçimden önce de Hanuk Su projesinin kazmaları vurulacaktır. Yani ben kesinlikle kararlıyım. Kimi işte muhalefet efendim olmaz, efendim şöyledir, efendim böyle tantanaları kesinlikle beni bağlamıyor. Ben birinci günde dedim, Hanuk Su suyunu ben Derik'e akıtacağım. Ve hala o görüşteyim. En son yaptığımız çalışmalarda da bir iki tane evrağımız eksikti. İhale öncesi çalışmalar yürütülüyor. İhalede bir ay, iki ay askıda artık çalışmalar falan var. O bittikten sonra da çalışmalar başlayacak.
Ama şu anda Derik'te böyle büyük bir boyutta su sıkıntısı yok değil mi başkanım?
Büyük boyutta ciddi bir su sıkıntımız yok. Yani her abonemiz su alıyor. Yalnızca vatandaşlarımızın şikayeti bu boyutta, yeterli almıyoruz. Yeterli almıyoruz. Buna çözüm olarak da iki tane yeni kuyu daha vurduk. Bu iki tane kuyumuzu da daha aktifleştiremedik. Elektrik sıkıntılarımız vardı. Onu giderdik. Büyük ihtimalle bayramdan sonraki ilk haftada da o kuyuları aktifleştirirsek geçici olarak bu seneki su sıkıntımız bitiyor.
Peki başkanım, tekrar aday mısınız?
Vallahi adaylığı bilmiyorum. Yani ben sadece şimdilik beklemedeyim. Eğer halktan bir destek gelirse, hoca devam derlerse yolumuza devam edeceğiz. Ama halk yok efendim yeter artık değiştirelim diyorsa da ben halka göre hareket ediyorum. Halkın ne dese de ben onu yapmaya hazırım.
Peki başkanım, eğer ki bir adaylık söz konusu olursa bu bir parti çatısı altında mı olacak yoksa bağımsız mı olarak gideceksiniz?
Yok, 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 yok. Şimdi Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesinde siyaset ölmüş. Yani halkımızın son umudu AK Parti Genel Başkanı Sayın Başbakan'dı. Ama Başbakan'ın son dönemlerdeki sözleri gerçekten de talihsizlik oldu diyorum. Talihsizlik oldu diyorum. Örneğin Van'daki olaylar, Diyarbakır'daki olaylar, Kızıltepe'deki olaylar, en son şey ya sev ya terk et söylemleri gerçekten de bölge halkını tamamıyla soğuttu.